Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu bahis oynadıkları gerekçesiyle 8 ila 12 ay hak mahrumiyeti cezası alan 67 hakemin itirazını reddetti. PFDK'dan ceza alan 82 hakem ise haklarındaki kararlara itiraz etmedi. Böylece cezaları kesinleşen 149 hakemin kariyeri sona erdi. Neler söylemek istersiniz? 149 hakem atıldı. Yani resmen görevlerinden atılmış oldular.
Muhtemeldir ki kurunun yanında yaş da yanmıştır. Ama bu bir elin, bilemediniz iki elin parmaklarını geçmez. 149 hakem atıldıysa, bunun içinde birçok futbolcuya hak mahrumiyetleri verildiyse, bunların da kesinlikle futbol hayatlarının bitirilmesi gerektiği taraftarıyım. Ben de olaya böyle bakıyorum. Bu benim bakış açım. Geçen hafta da söyledim, yine söylüyorum. Kangren olan parmağınızı ya da ayağınızı kesmezseniz o kangren bütün vücuda nüfuz eder. Ben tedavi edeyim, pansuman tedavi yapayım, biraz kalsın, iyileşir derseniz bunun iyileşme şansı yok. Bu sadece hakemlerde kalmamalı. Bakın hakemler artık her yerde olduğu gibi günah keçisidir. Siz eğer 149 tane hakemin hakemlik kariyerini bitiriyorsanız, kaç tane futbolcu varsa Süper Lig dahil, yerlisi yabancısı hiç fark etmez. Hepsinin de futbol hayatını bitireceksiniz. Onlar da bu işten kendi paylarına düşen cezayı hak etmiş bir şekilde alacaklar. Aynı şekilde yöneticiler, eğer varsa yöneticilerin de ipini çekeceksiniz ve bir daha hiçbir kulübe, kulübün önünden dahi geçirmeyeceksiniz. Varsa başkanlar, başkanların da yapacaksınız. Varsa eğer teknik adamlar, teknik adamların da bu işte en büyük cezayı vereceksiniz ki bir daha kimse bu işlere itibar etmeye cesaret edemesin. Şimdi son günlerde hükümetin ortaya koyduğu bir trafik yasası var. Her türlü olayla ilgili verilen cezalar ayyukaya çıktı. İnanın sabah arkadaşlarımızla mecliste de bunu konuştuk. Artık insanlarımız hızlarına, kurallara, kullandıkları araca, her şeye dikkat etmek zorunda kaldılar. Çünkü cezalar o kadar çok ağırlaştı ki kırmızı ışıkta eskiden sarı ışık yandığında aman yetişirim diye gaza basanlar sarı ışık yandığında şimdi frene basıyorlar. Hız limiti olan yerlerde 60-70 hız limiti olan yerlerde ayağını gazdan çekip o seviyeye getirmenin hesaplarını yapıyorlar. Niye? Cezalar çok ağır olduğu için. Yoksa ki Kendini düşündüğü, çoluğunu çocuğunu düşündüğü, kaza yapacağım ya da yapmayacağım düşündüğü için değil. Cezalar çok ağır olduğu için bunu yapmaya başladılar. Şimdi İbrahim Hacıosmanoğlu Sayın Futbol Federasyonu Başkanımızdan da tek ricam, tek isteğim, bireysel tek isteğimdir bu benim. Kim suçluysa, kim iddia oynadıysa, tekrar ediyorum, 149 hakemin ipini çektiniz, bana göre doğru yaptınız. Ama burada sadece hakemlerin ipini çekip birilerine 3 maç, birilerine 45 gün, birilerine 3 ay, birine 6 ay, birine 1 sene gibi cezalarla geçiştirirseniz hakemler günah keçisi olur ve bu bir vebal olur. Hakemlere yapılanların aynısını futbolculara, teknik adamlara, yönetimlere ve başkanlara da yapmak zorundadır. Kendi açıklaması var. Televizyonlarda da altyazılarda da geçiyor. Bazı kulüpleri üzeceğiz diyor. Üzülsünler abicim. Bir kez üzülürler. Bir daha böyle hatalarla baş başa kalmazlar. Böyle hatalar da yapmazlar. Eğer üzüleceklerse hemen üzülsünler. Ve bir kez üzülürler. Bu ülkenin futbolu da ancak böyle kalkılır. İtalya'da da Juventus'lar, birçok takımlar küme düşürüldü. 19 puanı, 29 puanı çok yakın zamanda hepsi silindi. Ne oldu? Tertemiz, temizlenerek, arınarak aşağıdan tekrar yukarıya doğru geldiler. Şu anda kimsenin, oradaki insanların bu tür olaylara tevessül etmesi mümkün mü? Mümkün değil. Onun için bizler de elimize böyle bir fırsat geçmiş. Bu fırsatı Türk futbolu adına, Türk futboluna hizmet edecek bütün birimlerin, bütün bileşenlerin adına bu kararı çok net alıp, kalemi kırıp ondan sonra yeni bir kalemle yeni bir futbol tarihi yazmamız lazım.
İbrahim Hacıosmanoğlu, Avrupa'da illegal bahis detaylarını almak için şirketle anlaştık. Interpol ve UEFA da devrede. İllegal bölümde başsavcılık araştırmalara devam ediyor. Önemli olan o. Sadece bahis sitelerinden değil, ilgili isimleri kendilerine verdik. MASAK, HTS ve 1. 2. 3. derece yakınlarının hesap hareketlerine bakılıyor. 3. derece yakınları üzerinden bile kapsamlı bir inceleme devam ediyor. Asıl pisliğin kökünü kazıyacak yer orası demiş İbrahim Hacıosmanoğlu.
Bu bağlamda, bu açıklamadan sonra her birimin üstüne gideceklerine inandığım Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun sonuna kadar da arkasındayım. Yolu açık olsun. Böyle bir pisliğin temizlenmesi gerekir. Bu pisliği temizlemek de ona nasip olacak demektir. Yolu açık olsun. Tebrik ediyorum.